Arkadaşlar ben Sina.
Ben Doğukan.
Bugün sizlerle online kafa topu oynayacağız. Bu bizim 4. bölümümüz.
Yeni çar açtık.
Yeni bir çar açtık aynen.
Kanala özel.
Kanala özel yeni bir çar açtık.
Bundan sonra serilerde bunu kasacağız.
Aynen. Bunu kasarız, farklı kasarız. Belli olmaz o gerçi. Şimdi nerede oynayalım?
Süper Yıldız'da oynayalım.
Süper Yıldız'da oynayalım bakalım. Girelim maça. APK zaten bu arkadaşlar, biliyorsunuz.
Şunu bu tarafa çek.
Aynen, bunu bu tarafa çekeyim ben. İnşallah yenilmeyiz. Zaten paramız az.
Aynen, daha yeni açtık çarı.
Aynen, daha yarım saat bile olmadı çarı açalı. Belki de. Şimdi. Abi bu bağlantı sorunu yaşadı. Ha, Allah bismillah başladı. 1-0. Arkadaşlar biliyorsunuz ki APK'da, bu bizim yaptığımız APK'da bazı yenilikler yapmıştık. Bu işte gol şeyinin
Ya bazı dediği baya yani.
bayağı yenilik yaptık. <laughs> Artı yani şimdi topları falan marka koyduk, böyle gerçek topları koyduk.
Aynen.
Nike, Adidas falan filan. Onu da gösteriyoruz zaten, var burada. Şu an Nike toplu oynuyoruz gördüğüm kadarıyla, değil mi? Yanlış değil.
Aynen. Siyah beyaz Nike.
Aynen. Lacivert sanki ama. Lacivert siyah beyaz. Garip bir şey işte. Onun dışında o arka planı değiştirdik. Başlangıçtaki arka planı. Ben bu arada neden özel güç kullanmadım da? Boş ver. Kullanmayayım da. Allah. Sence yener miyiz Doğukan?
Neresi?
İnşallah yeneceğiz.
Vur. Gol.
Gol. Güzel güzel. Hadi bakalım.
3 tane özel gücü var ama. İyi, açalım da fark.
Aynen. Fark açalım da. Yalnız ne oldu öyle ya?
Aynen.
<laughs> Aha çıktı zaten bağlantısı. Aa!
Devam ediyor. Adam ikidir fake'e getirdi.
Çıktı zannettim, bıraktım biliyor musun? Adam ikidir fake getirdi ve bu sefer iki tane de gol attı yani. 3 oldu. Adam çeviriyor.
Özel güçleri bitecek.
Adam çevirdi be. Ya Allah belanı vermeye.
Özel gücü bitti. Gol yemedi.
İnşallah yemeyeceğiz. İnşallah yemeyeceğiz, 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 yemeyeceğiz. Gol be.
Gol be. Özel güçleri bitti.
Aynen, onun özel gücü bitti. Bizim bir özel gücümüz kaldı ve iki farklı yeniliyoruz 9-7.
Onun zor kullanma zora kalmadıkça kullanma.
Aynen, zora kalmadıkça kullanmam yani, anlamı yok. Zaten fakiriz şu an.
<laughs> Aynen.
10-8 oldu. Bak yine fake olmasın.
Bırakma.
Ben hazırım. Bu sefer
Gol.
golü attık aynen. Sıkıntı çıkmadı.
Yine gol. Fark açıldı.
Aynen. Fark bir anda açıldı ya. Bir gol daha işte. Bak, ah be.
Çeviremez artık zaten.
Yani. Bu sefer çıktı. İçimden geçti bak. Çıktı bu sefer. Bak görürsün çıktı.
Çıkmadı bak.
Ya çıkmadı.
Ben dedim sana.
<laughs>
Yani lagı var herhalde çok fena.
Hani adamda lag var baksana. MS'si çıkıyor. Bir ara 350 MS vardı. Sen hiç gördün mü onu? Ben tablette oynarken 350 MS çıktı ya.
Gördüm.
Şaka gibi.
Bende de çıktı bir ara.
Çok garip geldi arkadaş.
Bazen oyunun bug'u mesela internet full çekerken de çıkıyor ama hemen düşüyor.
Aynen.
Tekrar maç isteği gönder bakalım.
Boş ver. Farklı adamla yapalım. İnşallah bunu da yeneriz ya. APK'da olduğu için garip garip şeyler gözüküyor.
Kim bu?
Yalnız taraftarı da 428.
Aynen.
Bizim taraftarımız az. Yeni olduğumuz için. Şu an biz dördüncüyüz değil mi sezon sıralamasında ya?
Aynen.
Sezon sıralamasında aynen dördüncüyüz. Hala maç yükleniyor. Heh, başlıyor. Tamam, sıkıntı yok. Bu sefer Adidas topla oynuyoruz. Bir gol attık.
İnşallah gitmez bağlantısı.
Gitti gitti. Bu sefer çıktı da gol attık. Bakalım şey sayılacak mı ya? Bize geçecek mi?
Sayılmıyor. Bir tane gol olursa da sayılmıyor. Saniye lazım.
Allah belanı ya.
İyi tarafta. Ah, bu kim? Berkafa. Berka kafa.
Berka kafa 2. Garip bir şey. Ben de biraz hastayım ya. 2 maç mı yapalım, 3 maç mı ya? Bu sefer yeşil bir topla. Yeşil Nike topla.
Nike. Top çok güzel.
Aynen. Top çok güzel. Mert de bunu çok beğenmişti. O adam biraz garip oynuyor. Hadi vuracaksan vur ya. Klon kaleci hayat kurtarıyor. Vallahi hayat kurtarıyor ya. Bir ara sence Doğukan taktik videosu çekelim mi ya?
Olur.
Taktik videosu iyi olur ya. Bu özel güçleri nasıl kullanacağımıza dair. Şu an çok kötü oynuyorum. Onu söyleyeyim. O kadar kötü oynuyoruz ki.
İttir adamı.
Adam kafa toplarını alıyor. Bak kafanda sektirme. Tamam ben de sektiriyorum da ben senin kadar sektirmiyorum. Aramızdaki fark o. Yedik yine ya. Bu sefer attık. Ah be, yine yedik. Yalnız çok kötü ya. Geçen bölümde de şey olmuştu. Bir yenilgi, bir galibiyet, bir de beraberlik almıştık. Bunda yalnız fena yenildik ya. Öyle böyle değil. Bu arkadaşı tebrik ederim. Gerçekten iyi oynuyormuş. Ben oynayışını beğendim. Özel gücü kullanmayacağım zaten. O da kullanmadı diğerlerini. Bence bu kadar bitirelim. Sence Doğukan bitirelim mi?
Aynen, bence de bitirelim.
Bir galibiyet, bir mağlubiyet.
Yine aynısı oldu.
Aynen. Yine ortada kaldık. Birazcık paramız düştü ama olsun. Şöyle gösterelim aynı zamanda arkadaşlar. Şurada buradaki top, sektirme topunu da değiştirdik. Bir tane daha Nike var burada. Onun dışında maça giriyorum ya. İşte bu top örneğin. Onun dışında kombin yapalım mı sence şimdi Doğukan ya?
Yapalım.
Bir kombin yapalım. Bu APK ile alakalı. Ne alalım?
Şu anda pika yapalım.
Yani paramız da yok. Fakiriz zaten şu an.
Kasarım ben video dışı.
Aynen. Kasarız. Bundan mı alayım? Ne alayım?
Yok, bak neler var bak.
Bu var.
Bunu yapalım. Bunun kombinini.
Siyah, full siyah olabilir.
Aynen, full siyah yapalım.
Mantıklı. Şapka takmayalım ama bence. Çünkü şapkaya para verince paramız kalmayacak.
Yani video dışı kasarız.
Aynen, sıkıntı olmaz. Ama bir bakalım.
Kaç para?
5000 hiç kalmayacak. O yüzden gerek yok.
Aynen.
Böyleyiz biz. Pika kombini, fazlasına gerek yok. Dediğimiz gibi arkadaşlar yeni bir çar bu. APK'da oynuyoruz genellikle biz. Bu çara istek atarsanız kabul ederiz.
Kabul ederiz.
Yani kabul ederiz. Anlarız zaten. Bugünlük bu kadar. 4. bölümde böyle geçti. Görüşmek üzere.
Görüşürüz.